Arkadaşlar ben köydeyim. Ay, ay, ay.
Uzat uzat yesin. Bak. Bak.
Bak.
Aa, nasıl yedi değil mi?
Elimi yerim.
Bak küçücük kuzu da var. Kuzu. Küçücük kuzular var. İnekler var. Miraç.
Kopuyor kopuyor.
Ne yapıyor? Kapıyor kapıyor yiyor. Bak kuzulara bak küçücük.
Aa bak bunlar da gelecek.
He?
Bunlar da gelecek.
Evet. Onlar da gelecek. Gördün? Çok güzelmiş.
Arkadaşlar biz kaktüsçüye bakmaya geldik.
Evet arkadaşlar, bugün Miraç'ın kaktüs bahçesini bakmaya geldik. Daha önce Miraç kaktüsler ekmişti dedesinle birlikte. Şimdi onları bakmaya geldik. Gel bakalım nasıl olmuş, ne kadar olmuş bakalım.
Evet.
Bakalım. Bak bir sürü kaktüslerimiz olmuş. Çeşit çeşit. Aç bakalım şunları. Aç bakalım hadi. Miraç. Aç bakalım. Miraç bak buraya ektiklerimiz, yeni ektiklerimize bakalım mı?
Bak.
Bak evet.
Şimdi burada da var, burada da, burada da.
Aa Miraç gel bak. Onları dışarı çıkardı herhalde deden, bakalım. Baksana bu çok güzel değil mi?
Evet ama burada da var.
Heh. Nerede de var hani?
Burada.
Orada yok bebeğim. Kaldır bakayım kasaları. Evet. Bak. Ne güzel olmuş. Gördün mü?
Bu yaşıyorum.
Ne olmuş? Burada da var. Bunlar ne yapmışlar?
Tekerlekler yapmışım. Ben tekerlekli yaptım.
Evet, tekerleklerin içine diktin değil mi?
Şurada da var.
Gel şunları bakalım, ondan sonra oraya gidelim. Daha çok var o tarafta da. Bak. Ama bunları yine kapatmamız lazım değil mi? Üstünü. Neden kapatıyorsun? Üstünü neden kapatıyorsun Miraç?
Ben kapat.
Soğuk olmasın diye mi? Oradakilere de bakalım mı?
Bakayım.
Onlarla mı suluyorsun? Onunla mı suluyorsun sen?
Evet. Böyle sürüyoruz.
Nasıl?
Böyle.
Öyle.
Ben üstüne su doldursak.
Tamam, dolduralım. Bakalım kaktüslere bir. Bunları büyük saksıları şey yapacak mısın?
Evet.
Ne yapacaksın bana anlatır mısın?
Bunu Bodrum'a götüreceğim. Evime götüreceğim.
Ha.
Ondan sonra geri götüreceğim.
Burası kimin evi?
Sonra
<laughs> Bak bak bak. Bunların hepsini Miraç çekti değil mi Miraç?
Evet ama yaşıyorum.
Bak.
Anne.
Ama bak şu çok güzel. Ben şunu çok sevdim.
Anne. Şunu alsana.
Anne. Ne açayım anneciğim?
Bunu.
Şişeyi mi? Ne yapacaksın onu?
Su dolduracağım.
Ne için?
Şuna Hı.
Kaktüsleri sulamak için mi? Tamam. Şunlara da bakalım. Ay bu çok güzelmiş.
Aa, bu çok güzel.
Hangisi bu mu?
Bu.
Onun içinde bir şey yok ya. Bunlar kurumuş hep soğukta kaldığı için kurumuşlar.
Hmm.
Bak şu çok güzel. Şöyle.
Anne hadi.
Ne yapalım onu?
Ben su dolduracağım.
Tamam, dolduralım. Ver doldurayım anneciğim ben.
Hadi.
Yardım edeyim.
Bak doldurdum.
Evet arkadaşlar, su doldurduk. Şimdi Miraç kaktüsleri sulayacak. Hadi sulayalım bakalım. Olmuyor mu?
Olmuyor.
Bakayım, deneyebilir miyim?
Dene.
Şöyle. Şunu çevireyim bir.
Şundan ol. Bana yavuz.
<laughs> Gel buraya.
Aa!
Buraya. <laughs> Ne oldu?
Anne. Olmadı.
Allah Allah. Neden ki? Bakın burası kaktüs bahçesi.
Evet.
Ama su hala olmuyor. Bakın burası hep böyle kaktüs dolu. Değil mi?
Su
Kaktüs yetiştiriciliği. Miraç köyde kaktüs yetiştiriyor.
Ha.
Böyle göstereyim. Her taraf kaktüs dolu.
Hadi bu oldu. Oldu mu?
Evet, şimdi şu şeyi olmadı.
Oldu mu bakayım.
Bir daha dene, olmadıysa bir şey yaparız. Yapmaya çalışırız.
Dur ben yapayım anne.
Yap bakalım oğlum, olacak mı?
Olmadı. Olmuyor. Oldu.
Bana gelecek şimdi, bana tutma. <laughs>
Olmadı.
Hadi Miraç, hadi yürü. Gel. Aa, burada bir şey yanıyor. Yürü onu söndür. Yaptık şişeyi. Hadi itfaiye ol bakayım.
Olmuyor.
Neden olmuyor ya? Aa, bir türlü yapamadık ha. Dur bakalım. Eyvah, bize kalırsa yandı ortalık. Değil mi? Isın. Evet ısın. En iyisi ısın, ne yapalım. <laughs>
İtfaiye.
Az dök, az dök. Ayaklarını da ıslama, az dök.
Of.
Tamam. İtfaiye oldu Miraç. Azar azar dökelim.
Yeter.
Kapağınla olmadı değil mi? Biz de azar azar dök.
Ay.
Çok az dök anneciğim. Çok az dök.
Bak oldu.
Evet. Çok az, çok az, çok az.
Ah.
Kaktüsler çok suyu sevmez Miraç'cığım.
Böyle yapalım.
Bak.
Paylaştıralım. Tamam tamam, çok olmasın. Ama lütfen çürüyecekler. Deden üzülür sonra değil mi?
Böyle paylaşayım.
Evet. Ben sana yardım edeyim en iyisi. Senin elinden kaçıyor.
Bak oldu.
Değil mi? Hadi. Çok az. Hop, yeter bu kadar. Hadi. Heh. Tamam. Tamam. Gel şuradakileri de sula.
Yeter.
Azar azar dök ama azar azar.
Bak oldu.
Evet.
Bak oldu.
Evet, azar azar dök.
Ayak. Bak oldu. Bu da oldu.
Miraç.
Bu da oldu.
Neredesin? Miraç neredesin? Miraç.
Bitti.
Gördüm seni. Ben sana yardım edeyim mi?
Evet.
Üzerimizi ıslamayalım, değil mi? Tamam, yeter, yeter. Yeter, fazla doldurma, taşıyamazsın.
Bak oldu.
Tamam anneciğim, hadi git.
Ay ay ay.
Kapatırım ben.
Hadi ben size sularım.
Onları suladık, şimdi bunları sulayalım. Alttakileri sulamıştın Miraç, üsttekileri sulayacaksın.
Şunu unuttum.
Neyi unuttun?
Bunu.
Onları unuttun değil mi?
Bir.
Çok çok dökme. Tamam yeter. Yeter, bir yudum bir yudum dök. Yeter.
Büyüdüm.
Tamam, çok dökme, çok dökme.
Sonra da büyüdüm.
Eyvah eyvah, çok dökme kuzucuğum.
Büyüdüm.
Tamam.
Bunlardan yetersiz bakıyor diyor.
<laughs> Yetersiz bakayım. <laughs>
Bunu fazla istemiyorum ama.
Evet. Ha, bundakiler küçük küçük, çok dökme onlara. Tamam, bunları dök. Bunları dök. Onlar da küçük küçük. Hadi onları da dök. Tamam.
Bu büyük.
Evet, bunlar büyük. Bunlar çok güzel olmuş değil mi? Miraç'cığım az döker misin? Bak bunlar.
O çoktu, ben de çoktu.
Bak.
Biraz da daha dök.
Çok güzel olmuş.
Biraz da daha dökme.
Buralarda da var mı? Ha bak, buralarda da var. Buralara da ekilmiş. Şurada da var. Çok sulamayalım. Yeter artık şunları. Şuradakileri, onlar yeter. Şuradakileri sulayalım biraz da. Aa bak, bunlar ne? Ispanak mı bu?
Ispanak!
Bunlar çok güzel börek olur. Çok güzel güçlü olursun. Temel reis olursun. Sula onu. Hepsini dökebilirsin ona. Evet, hepsini dök. Sula. Aferin. Yeter bence suladığımız.
Yok, bunlardan başka var.
Onları da mı sulayacaksın? Miraç sulamalara doymadı. Değil mi Miraç?
Beğendin mi bahçeyi?
Beğendim.
Bunlar küçükken gelmişti Miraç. Bazılarını ekmişti Miraç'la dedesi beraber. Şimdi büyümüş hepsi de. Daha çok vardı ama kurudular değil mi Miraç?
Yani şok oldu ama kırdım.
Evet.
Aa, onlardan başka getirdim.
<laughs> Evet oğlum. Çok dökme. Bak deden sulamış zaten. Çok dökme. Şunları sulayabilirsin. Şunlar çok güzel.
Aa.
Şunlara bak.
Şundan.
Evet. Onlara.
Şunu dökeyim mi?
Şuradakini de sula. Gel şunları da sula, yazık. Canı çekmiş. Tamam, hepsini dökme. Hepsini dökme. Hepsini dökme çocuğum. Miraç. Tamam, yeter artık. Yeter.
Şunlardan da suyu.
Şu üstünü kapat artık şunların. Hadi. Akşam oldu, gidelim.
Onun üstünü kapatayım da.
Heh. <laughs> Onun üstünü kapatayım diyor. Onun üstünü açıyor. Bunun üstünü tamam kapattım da. Onun üstünü kapat şimdi. Al onu. Kapat onun üstünü. Hı. Şimdi bunu al. Şunun üstünü kapat. Şunun üstü açık kaldı. Evet. Bunlar şimdi şey olsun. Burada büyüsün. Tamam mı? Bir dahaki gelişimize kadar çok güzel olur. Yine ne oldu? He? O kalmış.
Onu da suyayım.
Onu da şişeye takalım. Hadi şişeye takalım, öyle bırakalım. Miraç. Oğlum şişe yok onun şeyinde, ucunda. Onu şişeye tak, öyle bırakalım. Yapamadık biz onu.
Ay bay bay.
Nerede şişe? Şişe nerede şişe? He? O şişeyi bulup onu takalım, öyle bırakalım artık. Nerede? Ne?
Sen bir yere bırakmışsın.
Ben nereye bırakmıştım? Aa buldum, gel gel gel. Buldum bak. Bak burada. Heh, al tak bakalım şunu hadi. Kapat artık, gidiyoruz. Kap. Aha düştü. Kapatsana. <laughs> Miraç. Miraç kaçtı.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kaktüs bahçemizden size veda ediyoruz. Bir dahaki videomuzda daha güzel yerlerde olacağız değil mi Miraç?
Evet.
Oralardan sizle buluşacağız. Hadi bay bay.
Bye bye.